Başlayalım dilerseniz hızla. Suriye sınırımızda yetkililer açık bir şekilde ifade etmese de bir göç bir göç korkusu başladı sevgili izleyiciler. Çok özür diliyorum, sürçülisan ettiysek affola. Kusura bakmayın, bir göç korkusu başladı.
İbrahim Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz. Öncelikle geçmiş olsun.
Görüyoruz. Bir ayrı
Delga, Delgado gelmiş de araya giriyorum. Hazır böyle bir yaklaşım varken bir örnek vermek amına adına. Ee,
Fransız tarzı. Fransız tarzı konuşuyor. Fransız tarzı. Ellerinde pro. O pis içki bardakları. Bu genel Fransız tarzı. <laughs> Tamam mı? Hafif ter kokarlar ama ter kokusu gitmesin. Bol deodorant sıkarlar, e, sürer, sürerler üzerine sıkarlar. Arkasından tuhaf tuhaf hareketler yaparlar.
Galatasaray ile Fenerbahçe Türk Telekom Arena'da karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe deplasman yarağına bir deplasman yasağına bir nokta konulması için başvuruda bulunmuştu.
Barcelona, Barcelona, Barcelonalı futbolcu Pique ile İspanyol medyasının konuştuğu haberle devam edelim. O habere göre Barcelona, Barcelona, Barcelonalı futbolcu Pique ile birlikte olan ünlü şarkıcı Shakira'nın bebek beklediği haberi. Shakira bu haberi ne doğruluyor ne de yalanlıyor.